Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde Mastercam'de e, bir parçayı radüs kırma komutu ve pah komutunu göreceğiz. Öncelikle katı model yapıyorum arkadaşlar. Hemen buradan hızlı kütükten şöyle şu şekilde iki yüz elli, yüz, eksi elli olacak şekilde bir dikdörtgen oluşturdum. Geldim, onayladım. Şimdi buraya bastığımız zaman üç farklı radüs kırma metodu var. Bunların üçünü de göreceğiz. Sabit yuvarlatma radüsü normal bizim standart e, radüs kırma gibi düşünebilirsiniz. Geldim, onayladım arkadaşlar. Bir kenara kırmak istiyorsanız bu şekilde de kırabilirsiniz. Geldim şöyle onayladım. Diğer kenarlara farklı bir radüs kırmak istiyorsanız şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bizim burada e, teğetler boyunca yuvarlatma seçeneğini açarsak arkadaşlar, bakın şöyle e, bunların birleştiği yerde işaretler, etkili köşeler dediğimiz zaman da zaten nerede varsa oraları yapar arkadaşlar. Şimdi her tarafına diyelim ben radüs kırmak istiyorum. Tekrardan şöyle bir C T R L'de geri, geri getirdim. Katıya geldim. Şuradan sildim arkadaşlar. Yenile diyorum burada. Sağ tuş izometrik. Mesela bak yanlışlıkla bunu kapattım. Nereden açacağım? Görünüş menüsüne geliyorum. Burada katıya bastığım zaman tekrardan geri getirmiş oldum. Yani yanlışlıkla kapattığınız zaman da görünüş menüsünden getirebilirsiniz. Katıya geliyorum tekrardan. Sabit yuvarlama radüs dedim. Mesela bu bölgenin hepsini atmak istiyorsam tek tek seçmeme gerek yok. Şu kısımlar aktifken bir kere seçmem yeterli olacaktır. Geldim şöyle baktığım zaman bakın ne yaptı? Hepsini kırdı. Geliyorum bir daha. Ben bütün katı modeli kırmayacağım. Bütün katı gövdeleri demek arkadaşlar. Sadece buraya yapmak istiyorsam da şu kısmı kapatıp şu ve şurası açık olması bizim için yeterli. Geliyorum. Burada e, teğetler boyunca kırmayı kaldırdım. Mesela etkili köşeler dediğim zaman e, teğetleri boyunca yaymayı açtığım zaman e, buraların birleştiği yerleri de aynı şekilde kırıyor. Zaten Mastercam'de şunun üstünde durduğunuz zaman bakın burada görseller e, daha iyi ifade ediyor kendisini. E, dediğim gibi Mastercam'de mutlaka e, komutların üzerlerine geldiğiniz zaman açıklamasını e, ya da görsel olarak e, bize gerçekleştiriyor arkadaşlar e, komutu ne olduğunu. Geldim, onayladım. Şu şekilde parçamı oluşturmuş oldum. E, takım yol, şeye gelelim. Takım yolu pardon. E, kütüğe geldim. Tekrardan şöyle yüz sekseni yüz eksi elli olacak şekilde bir kütük daha oluşturdum. Ee, şimdi arkadaşlar değişken radüse geliyorum. Ee, bu değişken radüs illa parçanın e, şu kısmı R beş komple gidecek diye bir kaydı yok. Mesela R beşten R ona, R beşten R ikiye e, ya da R beş, R on, R on beş şeklinde gidecekse e, onları nasıl gerçekleştireceğiz? Bu komutla yapıyoruz arkadaşlar. Geldim, onayladım, enterladım. E, döngüye basarsam basit bir şekilde bakın ilk radüsü e, beş olarak yaptı. Evet dedim, ilk radüs beş olsun. İkinci radüs değeri de on olsun dediğim zaman bakın şöyle R beşten R ona doğru yaptı. Bunun da ölçü kontrolünü yapalım. Bakalım doğru mu yaptık? Dinamiğe geliyorum. Geldim şöyle bastım. Bakın şuraya geldiğimde evet burası R beş. Şimdi böyle oynatarak buraya geldiğim zaman bakın arkadaşlar burasını da R on olacak şekilde e, gerçekleştirdi. Eğer bu şekilde parçalarınız varsa, bu şekilde modelleriniz varsa e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu komut e, işinizi görür. Tekrar katıya geliyorum. Buradan değişken radüse geldim. E, şimdi yine farklı bir metot var. Onu göstereceğim. Geldim. Onayladım arkadaşlar. Şimdi orta nokta diyeceğim. Bu orta nokta nedir? Ona bakalım hep birlikte. E, şuraya tıkladığım zaman bakın malzemenin ortasını buldu. Mesela burası R beşten R ona gidecek. Ardından R ondan tekrardan R beşe gidecek diyelim. E, o yüzden de bu kısmı R on yaptım. Ardından E S C dedim. Bakın bu kısım R beşten başlıyor. Aşağı doğru R on, tekrardan R beşe doğru yükseliyor arkadaşlar. Eğer böyle bir şey de yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ya da burasını R iki yapmak istiyorsanız da yapabilirsiniz. Tamamen e, sizin parçanızın, tasarımınızın e, durumuna göre değişir. Devam ediyorum. Ardından tekrardan bunu seçtim. Bakın burada da dinamik var arkadaşlar. Dinamikle de istediğim kadar değişken koyabiliyorum. Yani R beşten R ona, R ondan R on beşe, R on beşten R dörde, R dörde tekrardan beşe de yapabiliriz mesela. Geldim. Ee, şöyle tıkladım arkadaşlar. Bakın mesela şu kısım dedim ki R on olsun. Devam ediyorum. Buradan mesela burası on beş olsun. R on beş olsun. Geldim şöyle. Burası da R sekiz olsun dedim. Şu kısma da geldim. Bu kısma da R iki olsun dedim. E S C dedim arkadaşlar. Şöyle fazla bastım E S C'ye. Tekrardan geldim şöyle onayladım. Dinamik diyorum.
Burası R on olsun. Tekrar dinamik dedim. Burası R on iki olsun. Tekrar dinamik dedim. Burası R dört olsun. Geldim şurası da R iki olsun dedim. Enter'ladım. E S C dedim arkadaşlar. Bakın şu şekilde de e, bir radius yapmak istiyorsanız da yapabilirsiniz. E, dinamiği kullanmanın metotları vardı. Neydi onlar? E, hep birlikte görelim. Mesela tekrardan tıkladım şöyle. Dinamiğe geldim. Bakın Shift'e bastıktan sonra biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Shift'e basılı tutup şöyle isterseniz X'te ve Y'de ölçülendirme yapıyorduk. Ya da e, siz isterseniz buralara noktalar koyup, yani kumpasınızda diyelim ölçtüğünüz veya belli bir ölçüler var. Bu ölçü aralıklarına e, noktaları yerleştirip yerleştirdikten sonra dinamikle de e, işlemlerinizi bu şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani değişken radius komutunda e, en önemli kısımlar e, bunlar arkadaşlar. Şimdi sağ tuş üstten dedim tekrardan. E, son bir özelliğimiz kaldı. Ona da bakalım. Geliyorum ilk başta. Şöyle tel kafesten çizim yapalım. Geldim. Şöyle burası yüz olsun. Şöyle şurası iki yüz elli olsun. Onayladım. Şöyle onayladım. Ne yapacak arkadaşlar? Bu çizgiyi e, şöyle çekelim. Tel kafese geldim. Paralel dedim. Bu çizgiden bakın şurasını paralel yaptım arkadaşlar basit bir şekilde. Geliyorum. İşte şu kısma geldim. Bu kısmı da elli milimetre olsun. Şöyle devam edelim. Bu kısmı da elli milimetre olsun. Şöyle aşağı doğru altmış milimetre inelim. Şöyle şu kısma da altmış milimetre doğru inelim. Geliyorum. Şurasını birleştirelim arkadaşlar. Bir de buraya şöyle bir açılı bir pah kıralım birlikte. Tel kafes menüsünde elemanlara pah kır. Geldim şöyle şu şekilde. beş değil de bunu bir yirmi otuz gibi bir şey yapalım. Daha da arttırırız. elli yemedi zaten burası elli idi. kırk milim dedim. Buradan buraya da kırk milim dedim ve onayladım. Ee, ardından katıdan profil çekerek hemen sağ tuş izometrik yapalım. Şöyle şu şekilde geldim. Onaylıyorum. Kalınlık elli diyor. Alabilir, kalabilir. Sıkıntı değil. Geldim, onayladım. Şimdi yuvarlatma radiusuna geldim. Yüzeyden yüzeye yuvarlat diyor. Dedim ki ben şu yüzey ve şu yüzeyin arasını komple şöyle yuvarlatmak istiyorum. Geldim. Birinci yüzeyi seçtim. Ardından Enter dedim. İkinci yüzeyi seçtim. Klavyeden Enter'ıma tıkladım. Ee, burada radiusleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu kısımları Biraz farklı yapalım. Bakın yüz elli dedim mesela. E, tabii ben şu anda e, herhangi bir e, net ölçü girmediğim için, yani net ölçüyü bilmediğim için e, bu komutu kullanım mantığı aslında bu şekilde. E, tabii bu radius kaçta kurtarıyor? Ona bakmak lazım. Yani e, siz bu iki kısmı yay ile birleştirmek istiyorsanız ve belli bir ölçünüz varsa e, bu şekilde de işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. E, illa böyle açılı olacak diye bir kaide de yok zaten e, bu parça için. E, referans iki yüzey olması yeterli. Mesela onayladım. E, birinci yüzeyim bu olsun dedim. Enter'ladım. İkinci yüzeyim de bu olsun dedim. Enter'ladım. E, tabi burada R on dedim mesela. Bu şekilde de e, iki referans yüzey arasına da e, radius yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Radius kırma seçeneklerimiz bu şekilde Mastercam'de. Şimdi pah konusuna gelelim hep birlikte. Şöyle geldim. Tekrardan bir katı model yapalım. Şöyle işte yüz elliye elli eksi yirmi. Geldim, onayladım. Bir mesafeli pahta şöyle onayladığım zaman kırk beş derece e, otomatikman kuruyor. Tabi burası dört yapalım. Teğetler boyunca yaymak dediğim zaman ve etkili köşeler dediğim zaman arkadaşlar e, bunda tabi e, radius gibi e, şeyler olmuyor. Anca e, diğerleri seçersek e, işe yarıyor. Şimdi biz bir kenarı seçtiğimiz için e, yapmayacak. Bizim ne yapmamız lazım? Şunu sağ tuş kaldır deyip fareli sağ tuşu ekle diyeceğim. Şunu iptal edeceğim. Bu yüzeyi onayladığım zaman bakın bu şekilde bize e, pahları kırmış oldu. E, isterseniz de şuraları da seçip ya işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İlla e, bu şekilde olacak diye bir kaydı yok. Buraları da seçip şöyle kırk beş derece pah kırabilirsiniz arkadaşlar. İşte burada e, köşeleri de seçtiğiniz zaman eğer burasında pah kırılmasını istiyorsanız e, etkili köşeleri açtığında, mesela etkili köşeleri açtığımda arkadaşlar şu kısmı e, içeri doğru vermedi. Ama kapatırsam eğer bu kısmı da kırk beş derece olarak yaptı. Bu tabi sizin e, parçanızın e, nasıl yapmak istediğinize bağlı işin açıkçası. E, bu şekilde yapmak istiyorsanız e, etkili köşeleri açabilirsiniz. E, yapmak istemiyorsanız da kapatabilirsiniz. Tamamen e, sizin tercihinize kalmış bir şey. Geldim, onayladım. E, bu kısım tamamen kırk beş derece e, pah atmayla alakalı. Şimdi farklı bir e, mesafe var ise eğer e, ya da farklı bir açı varsa, yani kırk beş derece değil de altmış derece, otuz derece, yirmi derece, on derece gibi bir e, pah olayları varsa e, nasıl yapıyoruz? Ona bakalım hep birlikte. Geldi. Kütük dedim arkadaşlar şöyle. İşte yetmişe yetmiş dedim. Eksi kırk dedim şöyle. kırk dedim.
Geldim, onayladım. Bir mesafeli paha geliyorum. Burada pah mesafesi ve açı diyor. Ee, dedim ki ben bu tarafa pah kıracağım. Şimdi e, pa, e, dereceyi bu yüzeye göre mi kırayım diyor. Yoksa bu yüzeyden mi referans alarak kırayım diyor. Yani ben bu yüzeye kırmasını istiyorum. Şimdi arasındaki farkları göreceğiz hep birlikte. Geldim, onayladım. İşlemi sonlandır dedim. Mesela burayı dört çarpı altmış derece yapmak istiyorsam altmış yazabilirim. Ee, seksen derece yazmak istiyorsam seksen derece yazabilirim. Ya da yirmi derece yazmak istiyorsam yirmi derece yazabilirim. Bakın bu yüzeye göre yirmi derece yatır dediğim zaman, yani şöyle X Y koordinat sistemini düşünün. Ee, doksandan bu tarafa doğru yatırdığı için aslında bu yetmiş derece gibi bir şey. Yani bizim e, normal koordinat düzlemine göre. Baktığınız zaman da zaten yirmi, doksana göre ne oluyor aslında? yetmiş derece oluyor. Ee, diğer tarafa gelelim. Diğer tarafa e, yapalım farklı bir şey. Geldim. Pah mesafesi ve açısı dedim. Benim bu tarafa göre yapacağım ben. Bu sefer de diğer yüze göre edeceğim arkadaşlar. Geldim, onayladım. Seçimi sonlandır dedim. Bakın burası dört çarpı yirmi dediğim zaman ne oldu? sıfır derecenin altında yirmi oldu. Yani açıyı daha farklı açtı arkadaşlar. Yani e, bir tarafta e, farklı yaptı, bir tarafta farklı yaptı. Yani bunları yaparken de dikkat etmeniz gerekiyor. Hangi yüzeye doğru yatırmak istiyorsanız o şekilde yatırabilirsiniz. Girişe geldim. Dinamikten bastım mesela buraya. Bakın burası yetmiş derece oldu. Gördünüz mü? Yani sıfıra göre doksana göre yetmiş derece e, burası yaptı arkadaşlar. Yani bu şekilde de farklı bir pah kırma işlemi gerçekleştirmek istiyorsanız e, farklı derecelerde yapabiliyorsunuz. Yine katıya gelelim. Buradan e, iki mesafeden pah diyor arkadaşlar. Geliyorum şöyle. Mesela şurası, evet dedim, bu yüzeye göre onayladım. İşte e, dörde iki olsun ya da beşe iki olsun dedim arkadaşlar, şu şekilde. Bakın böyle değişik bir pah e, metodu da var. Yani bu taraftan dört, bu taraftan iki olacak şekilde. Yani burada aslında gene bir değişken var ama e, buradaki değişken tabii e, bizim şey gibi değil. E, farklı e, açı olarak değil. Yani X'te ve Y'de bir değişkenlik var. Mesela beşe beş yaparsanız zaten ne oluyor? kırk beş derece oluyor. Ama beşe bir yaparsanız arkadaşlar ne oluyor? Daha geniş oluyor. Yani burada açı olarak değil de e, farklı açı olarak değil de ölçü olarak da verebiliyorsunuz. Mesela ona bir dedim arkadaşlar. Yani şu, şu bölgede bir milimetre, bu bölgede on milimetre olacak şekilde pah kırmak istiyorsanız da kırabilirsiniz. Yani açı hesaplamak yerine de e, böyle bir şey varsa onu da gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. E, pah kırma ve radius komutlarımız e, bu şekilde. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.